Bu.
Üstünde kaç numara yazıyor?
3.
Kuryelerden biri.
Bu arada Hulki abi nasıl?
Daha iyi sanırım, değil mi?
İyi iyi. Hulki gayet iyi. Ama canı sıkılmış tabii. Yakında aramıza katılır.
Selam millet. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, çalışıyoruz. Sen nasıl oldun?
Ben daha iyiyim.
Sayın Müsteşar'la görüştüm. Ceren, şef, kim var kim yok hepsini alıyoruz. İçişleriyle, emniyetle mutabıkız. Bizim operasyonumuz. Her türlü desteği vereceğiz.
Ceren'i alıyor muyuz yani?
Saldırıyı öğrenmenin tek yolu buysa evet.
Bunu en çok Serdar hak ediyor.
Bence de.
Hikayenin sonuna geldik o zaman.
Nihayet. Yüzünü görmek isterdim o aşağılık kadının.
Bildiğiniz gibi tespit edilen ve şüpheli konumunda toplam 18 kişi var. Hatırladığım kadarıyla toplam 6 mekana eş zamanlı operasyon düzenlenecek.
Emniyetle birlikte eş zamanlı 6 mekana baskın yapıp hepsini alacağız.
Tamam ya, sen de asma artık suratını.
Ne yapayım abi, içimden gelmiyor.
Amir ölmemiş, hastanede yaşıyor.
Amir ölmemiş mi, emin misin?
Tabii ki eminim. Sen nasıl kontrol etmedin anlamadım.
Abi ben ölmüştü. Yani kontrol etmedim ama. Yani olay zaten birden oldu ve öyle bir halim yoktu yani. Pınar geldi, elimden tuttu çekti. Ya Uzay, Uzay.
Ne yapıyorsun sen?
Abi katil değilmişsin, teşekkür ederim.
En azından işin ciddiyetini anlamış olman bile iyi. Bir daha sakın böyle bir şeye kalkışma.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Siz emniyetle koordineli olup baskınla ilgili beni bilgilendirin.
Anlaşıldı başkanım.
Ben de gidip şu Fadi'yi biraz daha sıkıştırayım. Kolay gelsin.